Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere öğrenciler için veya gençler için farklı bir şehre gidiyorlar. Farklı bir yere geliyorlar yerleşmek için. Pek çok konuda e, mutfak malzemesi sıkıntısı yaşıyorlar. Bu mutfak malzemelerinin çok uygun fiyatlarla tek bir paket halinde alınması ile ilgili bazı önerilerde bulunacağız. Burada mesela gördüğünüz gibi masanın üzerine tanıtım yapıyoruz. Masa kapsam dışı olan bir durumda. Bir masa örtümüz var. Bu masa örtüsü ideal boyutlarda yetmişe yüz yirmi olan masa yetmişe yüz yirmidir. yetmişe yetmişe yüz yirmi olan bir masanın üzerini kaplayacak, silinebilir, kaymayan, özel tabanlı, kaymaz özel tabanlı bir masa örtüsü. Bu masa örtüsü bedelsiz olarak paket içerisinde sizlere ulaşacak. Bunun yanında neler var neler yok hep beraber tanıyalım ürünleri. Fiyat cazibesi herkesi şaşırtacak standartlarda. dört tane servis tabağımız var. Melamin servis tabağı. dört tane melamin servis tabağı. İşte bu ne yapılabilir? Bunun içerisine kahvaltı tabağı olarak kullanılabilir. Kahvaltı tabağının haricinde e, normal mesela işte e, tavuk yapılabilir. Bu tavuğun yanına pilav konabilir.
Şey, e, bu tülleri cama monte etmek için priz çubukları var ya.
Bu tip ürünler için idealdir. Ölçüsü kaçtır bu? dört adet e, servis tabağı yirmi dört santimetre.
Priz,
Bu paket içerisinde sizlere ulaşacak olan bir ürün.
priz çubuğu tül camlara monte etmek için, takmak için.
Ayrıca yemek tabağı olarak
Yok, onda yok bizde öyle bir şey yok.
He.
dört tane de yemek tabağı gelecek. Derin yemek tabağı olarak nitelendiriyoruz. dört tane yemek derin yemek tabağı paket içerisinde gelecek olan ek bir ürün. Yani bu yemek tabağının altında bu servis tabağı da olabilir. Bakın bu şekilde de kullanılabilen bir şey. Ee, dört tane servis tabağı, dört tane yemek tabağı paket içerisinde sizlere ulaşmakta. Ayrıca dört tane de tatlı tabağı ulaşacaktır. dört adet yine melamin tatlı tabağı. Bunlara konabiliyor. Ufak salatalarınızı koyabilirsiniz. Ee, atıyorum işte tatlı koyabilirsiniz. Bir porsiyon kadayıf koyabilirsiniz. Sütlaçı alıp sütlacı bunun üzerine koyabilirsiniz. Ee, değişik tatlı tabağı olarak kullanılabilecek olan tabaktır. Melamindir, kalitelidir, sağlık standartlarına uygundur. Bu paket içerisinde yine size bir adet böyle bir tava gönderiyoruz. Yumurta sahanı diye geçebilir. Yemek ısıtma sahanı diye geçebilir. Bu da size ulaşacak. İçi teflon, yapıştırmayan özelliklerde.
Bu da size paket içerisinde bedelsiz olarak gelecek. Burada gördüğünüz gibi başka bir ürün. Bu yumurta haşlama için e, her eve gerekli. Yani iki tane, üç tane, dört tane kadar yumurtayı içerisinde haşlayabilirsiniz. Çeliktir. Sapı ısınmaz özelliklerde. Ayrıca ne var? dört adet kaşık geliyor arkadaşlar. Paket içerisinde dört adet kaşığımız var. Ayrıca ne var? dört adet çatalımız var. Paket içerisinde sizlere ulaşan dört adet çatalımız var. Paslanmaz çelik. Kaliteli çatal. Ömür boyu kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra altı adet çay kaşığımız var. Burada gördüğünüz gibi. Bunu açmıyorum ama hepsi yine aynı desenlerde ve son derece kaliteli altı adet çay kaşığı paket içerisinde sizlere ulaşacak. dört adet kupa gelecek arkadaşlar. Çay kupası olarak kullanılabilir. Su kupası olarak kullanılabilir. Çay kupası olarak kullanılabilir. Plastiktir ama sağlık standartlarına uygun C E belgeli kupalar bunlar arkadaşlarım. Ee, paketle beraber dört adet kupa. Müsait değilim. Ee, bunun yanı sıra bir tane hem sürahi olarak kullanılabilen hem de ayran yapılabilen e, bir e, kırılmaz malzemeden yapılmış bir hem sürahi hem e, ayranmatik olarak nitelendirilen bir yayıkmatik olarak nitelendirilen bir ürün gelecek bedelsiz olarak. Bir tane çöp kovası var arkadaşlar. Bu çöp kovası hakikaten yirmi sekiz litre, bazen yirmi beş litre olabiliyor bu çöp kovaları. Bu çöp kovasını size hediye olarak gönderiyoruz. Bunun sebebi bu ürünlerin tamamı bu çöp kovası içerisinde konulacak ama tertemiz pırıl pırıl bir çöp kovasıdır. Ee, kırılmasın diye burada görmüş olduğumuz ürünler kırılmasın diye muhafaza edilerek sizlere ulaşacak. Ee, ayrıca çöp kovası olarak da, kapaklı çöp kovası olarak da mutfağınızda güvenli olarak kullanabilirsiniz. Bu çöp kovasına uyumlu on adet çöp poşeti de yine hediyemiz olarak sizlere ulaşacak ekstradan bir üründür. Devam edelim. Daha neler var paket içerisinde? Bir tane ekmek bıçağı, salata bıçağı. Kesinlikle her sofraya, her eve lazım. Yani bu yeni bir yere yerleştiniz. Sokağa çıkıp alışveriş peşinde koşturmanıza gerek kalmayacak. Size bunları biz Bedelsiz olarak hepsini aynı paket içerisinde göndereceğiz. Bu da çok gerekli olan bir şey. Şişe açacağı, kapak açacağı. Yani her zaman aranıyor aranıyor bulunamıyor ama bunu biz paket olarak paket içerisinde sizlere göndereceğiz. Bu setin içerisinde. Bir tane, iki tane salata tabağı göndereceğiz. Bu salata tabakları yine melaminden. Bunlar standartları üst düzey olan kaliteli melaminler. İki tane bu tabaktan gelecek arkadaşlar. Ayrıca ne var? Bir ekmek kesme tahtamız var. Bakın burada gördüğünüz gibi. Bu ekmek kesme tahtası üzerinde salatalarınızı yapabilirsiniz. Ekmeğinizi kesebilirsiniz. Bu da her eve gerekli olan, her sofraya gerekli olan son derece kaliteli bir ürün. Devam edelim. Önemli bir şey unutmadan geçmeyelim. Bu paketin içerisinde kaseler var. Çorba kaseleri dört adet. Yani işte çorba kullanabilirsiniz. Çorbada kullanabilirsiniz. Ee, kompostoda kullanabilirsiniz. Ee, bunu yoğurt servisinde kullanabilirsiniz. dört tane çorba kasesi de bedelsiz olarak geliyor. Yani bakın burada bu görmüş olduğunuz tatlı tabakları bu çorba, çorba kasesinin altı olarak da kullanılabilir bu şekilde. Ama isterseniz bu tabağı on yedi santim melamin tabak. Bunu da e, tatlı tabağı olarak da kullanabilirsiniz. Yani son derece zengin, e, yüze yakın üründen oluşan bir paket servis sistemi. Ayrıca tuzluk ve biberlik gönderiyoruz. Böyle iki tane sağlıklı camdan. Gerekirse biberlik olarak kullanılabilen geniş gözler var. Tuzluk olarak kullanılabilen küçük tuz gözleri. E, rutubetten etkilenmeme özelliğinde. Rutubetten neden etkilenmiyor? İşte bunu bu konuma getirdiğinizde deliksiz bir ortama ulaşıyor ve içerisine hava almıyor. Ama çevirdiğinizde tuz ortamı, az çevirdiğinizde geniş büyük delikler, karabiber, yani karabiber demeyelim, pul biber ortamı e, olarak kullanabilirsiniz bu tuzluk ve biberlikleri, cam tuzluk ve biberlikleri. Yani bu bir settir. E, ayrıca son olarak evlerde genelde aranıyor, bulunmuyor. Bir tane yara bantı. İçerisinde on adetten oluşan, on adet bezden oluşan bez yara bantı. Ee, hani bizim mağaza ortamlarımıza gelen müşterilerimiz var. Bunlar içerisinde öğrenci olanlar çok. Yurt dışından gelen arkadaşlar çok. Türkiye'ye çalışmak için geliyorlar veya çalışmak için bir şehirden başka bir şehre geçiyor arkadaşlar. Ee, işte orada böyle bir iki arkadaş, üç arkadaş birleşip, dört arkadaş birleşip bir e, ev kiralıyor. Orada mesela böyle bu tip malzemelere ihtiyaç oluyor. Çarşı çarşı, pazar pazar dolaşıyorlar ve burada size verilen fiyatın, söylenen rakamın iki katını, üç katını parça parça alındığı zaman söyleyebiliyorlar. Biz burada size bir paket oluşturduk ki E, sürekli olan müşterilerimiz, bizi takip eden arkadaşlarımıza yani özel bir jest paketi olacak bu. E, on adet yara bantını gösterdik. Bir de ayrıca işte böyle limon sıka-, sıkabilirsiniz, portakal sıkabilirsiniz. Böyle bir e, pratik sıkacak diyoruz bunun adına. Limon sıkacağı, portakal sıkacağı veya işte narenciye sıkacağı olarak kullanılabilecek ek bir ürün de bu paketin içerisinde. Bunun yanı sıra bu paketlerin daha genişletilmiş olan e, setleri de e, sayfalarımızda mevcuttur. Örneğin bu tabakların paslanmaz çelikten olanları veya e, melaminden olanları da mevcut. Ama bu, bu set e, en uygun fiyatlı set. Bunların içerisinde işte çelik tenceresi olan setleri de bulabilirsiniz. E, çelik tavalar olan veya melamin e, teflon tavalar olan, granit tavalar olan, balık tavaları olan farklı farklı konseptleri e, sayfalarımızda bulabilirsiniz. Biz size bunu şu anda e, niye hazırladık? Hepsini bir arada görebilmeniz için. Ama sizden şöyle bir şey rica ediyoruz. Bu videoyu izlediğiniz zaman YouTube kanalımıza üye olun. Sağ alt köşedeki bildirim zilini de açın ve bizden gelen videoları e, anlık olarak e, haberdar olun bizim videolarımızdan. E, sizden de ricamız, bu videoyu gördüğünüzde altına bunun yorum ekleyin. Şöyle bir şey de olsa daha iyi olur. Böyle bir şey de olsa daha iyi olur. Sizden gelen yorumları biz kayda alacağız. Sizin adınızı da arayacağız. Sizi bulacağız. Telefonunuzu da yazın o yorum olan köşeye. Sizi arayacağız, size ulaşacağız ve size e, akıl almaz jestler yapacağız. Yani e, bize vermiş olduğunuz fikir e, ve akıl sebebiyle, e, katkılarınız sebebiyle e, yorumlarınıza e, bir takım eklemeler, e, tabii biz sizin yorumlarınızı değerlendirmeye alıp size özel konseptler sunacağız. Ama size özel olan konsept başka arkadaşlarımızı da e, kapsamış olacak. E, bu şekilde e, mükemmel bir e, altyapı kurarak size özel, size V I P hizmet sunarak ve size e, jest hediyeler de sunarak e, mutfağınıza katkı sağlayacak veya yatak odanıza katkı sağlayacak e, veya banyonuza katkı sağlayacak böyle bu, bu tip paketleri size sunmakla hem mutlu olacağız hem de e, bize vermiş olduğunuz fikirlerle sizlere e, jestler sunacağız arkadaşlar. Önemli olan bu işbirliğimiz e, çerçevesi içerisinde e, sizleri daha fazla mutlu edebilmek ve akraba diyalogları yaşayabilmiş olmak. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen e, kanalımıza abone olun. Firmamızın ismi e, biliyorsunuz İşe Yarar Şeyler ismiyle e, anılmakla beraber Her Gün Yeni Ürün e, ismiyle YouTube'dayız. E, Instagram'da İstoş Türk olarak, e, Facebook'ta yine İstoş Türk olarak ve Spot Merkezi olarak faaliyetlerimiz devam ediyor. Pek çok e, İnternet sitesinde e, tablo galerim olarak, e, İstoç Store olarak, Kartal Ticaret olarak e, varlığımızı sürdürmekteyiz. E, sizlerle e, sürekli olarak diyalog halinde kalmak arzumuz, isteğimiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler.